Manchester United'dan Trabzonspor'a transfer olan Andre Onana, Süper Lig'de sergilediği performansla adından söz ettiriyor. Bordo Mavililerde 4 maça çıkan 29 yaşındaki kaleci, bir karşılaşmada kalesini gole kapatırken, Gaziantep FK karşısında Paul Onuachu'ya asist yaptı. Trabzonspor bonservisi alabilir, kiralık sözleşmesi gereği sezon sonunda Manchester United'a dönecek olan Andre Onana'nın takımdaki geleceği henüz netleşmedi. İngiliz basınından The Sun'da yer alan habere göre, Trabzonspor'un Onana'nın bonservisini almak istiyor. Haberde, Karadeniz Kulübü ile Manchester United arasındaki anlaşmada opsiyon ya da zorunlu satın alma maddesinin bulunmadığı aktarıldı. Haftada 120 bin sterlin maaş, güncel piyasa değeri 20 milyon euro olarak gösterilen ve 2023 yılında bonservisi için Inter 50 milyon euro ödenen Andre Onana'nın, Premier Lig ekibi Manchester United'dan kazandığı haftalık 120 bin sterlin maaşın Trabzonspor açısından da sorun olmayacağı belirtildi. 29 yaşındaki file bekçisi, 2025 ila 2026 futbol sezonu için 3 milyon 510 bin euro maaş ve 1 milyon 755 bin euro imza ücreti karşılığında Trabzonspor'la kontrat yapmıştı.